Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle patatesli çok pratik bir börek tarifi paylaşacağım. Sahur sofrasına hazırlayabilirsiniz. Çok doyurucu ve bir o kadar kolay. Ve sizleri bekletmeden hemen patates böreğimizin yapılışına geçiyorum. Nasıl hazırladığımı buyurun hep beraber izleyelim. Pratik patates böreği için beş tane patates kullanıyorum. Kişi sayısına göre patatesi çoğaltıp azaltabilirsiniz. Önce patateslerimi bu şekilde dilimliyorum. Kabuklarını soydum, yıkadım. Çok pratik ve çok güzel bir börek. Fırın çalıştırmadan tavada çok kısa bir süre içerisinde kahvaltınızı hazırlarken böreğinizi pişirebilirsiniz. Doğramış olduğum patateslerimi tencereme alıyorum. Üzerini basacak kadar su ekliyorum. Çok fazla eklemiyorum ki patatesler suyunu çeksin. Suyu biraz fazla koymuşum. Suyunu tamamen çekmesini istemiştim ama çekmedi. Eğer sizin patatesin suyu da fazla giderse suyunu dökmeyin. Çorbalarda değerlendirebilirsiniz. Çünkü vitamininin çoğu suyuna geçmiş durumda. Şimdi patatesin suyunu süzeceğim. Malzemelerle buluşturacağım. Haşlanan patateslerimi karıştırma kabının içerisine alıyorum.
Şimdi dedim mi?
Bir dakika. Burada baharatlarım var. Tuz, toz biber, kimyon, biraz karabiber.
Yok.
Patateslerin üzerine baharatları döküyoruz. Evet, dökelim Elif'ciğim. Şimdi patateslerimizi eziyoruz.
S.
Evet, ez bakalım. Dur.
E. Vay. <laughs> Nasıl da ezdin onu?
Güzel. Güzel ezebildim mi?
E.
Haline getirdiğim patateslerin üzerine yirmi beş gram kadar kaşar peynirimiz var. Peynirimizi ekliyorum.
<laughs> Nasıl da döktük ya?
Burada üç yemek kaşığı galeta unu var. Biraz iri parçalı, onu ekliyorum.
Ekedim yok.
Aferin sana.
Ay. Yapamadım.
üç dört yemek kaşığı kadar da zeytinyağı koyacağız. Koyalım Elif'ciğim. Önce bu malzemeleri karıştıracağım. Sonrasında bir tane yumurtamız var. Patatesler biraz soğuduktan sonra da yumurtayı ekleyeceğim. Yumurtayı eklemeden önce patatesi diğer malzemelerle karıştırıyorum. Hem böylelikle birazcık soğumasını sağlıyoruz. Patatesimizi, e, baharatlarla karıştırdık. Şimdi bir tane yumurtamız vardı. Yumurtayı patateslerin üzerine
Vay biraz.
ekledik.
Ay biraz.
Ve tekrar yumurtayla birlikte karıştırıyoruz.
Pa. Aa, annesi bir çok güzelmiş.
Yeni mi gördün?
Evet.
Hmm, teşekkür ederim anneciğim.
Şöyle bir karıştırıyoruz bebeğim bunu.
Sen bugün ev verecek misin?
Efendim canım?
Sen bugün ev verecek misin?
Ben evlendim zaten anneciğim.
Ev verdim mi?
Ben tabii canım, ben babanla evlendim ya.
Ben de kime ev verdim ya?
Sen de mi evlenmek istiyorsun?
Evet.
Kiminle evleneceksin?
Seninle.
Benimle mi? Ah kuzum, kıyamam sana.
Bir de babamı.
Bir de babanla mı? <laughs> Tamam anneciğim.
Babam nerede sen? Nereye gitti?
Tereyağımı ya tavayı tereyağıyla yağladım. Üzerine birazcık galeta unu serpiştiriyorum.
Karabiber.
Yok, galeta unu serpiştiriyorum. Böyle böreğimizin dış yüzeyinin çıtır çıtır olmasını sağlıyor galeta unu.
Ya ama.
Şimdi patates, e, tavayı tereyağıyla yağladım. Üzerine biraz galeta unu serpiştirdim. Şimdi hazırladığım patates püresinden
Portakaldan. <laughs>
tavanın tabanına yayıyorum. Yarısını e, tabanına yayacağım. Arasına patates püresinin yarısını tavanın tabanına yayacağım.
Hepsi yiyordu mu?
Yarısını böyle koyacağım anneciğim. Diğer kalan yarısını da üzerine koyacağız, tamam mı? Böyle patatesli börek olacak, çok güzel. Şöyle kaşıkla yayacağım.
Ben de yiyorum. <laughs>
Tamam, hadi sen de yay. Patates püresinin yarısını tavaya yerleştirdim. Şimdi üzerine eritme peynir koyuyorum.
Ben de tuvalet.
Biraz da kaşar peynir koyacağım. Şöyle koyalım.
Hemen vereyim.
Eritme peynirin üzerine biraz maydanoz serpiştiriyorum. Ve üzerine de kaşar rendesi.
Kalan patates püresini de peynirlerin üzerine yerleştiriyorum. Kalan patates püresini de peynirlerin üzerine yerleş. Kalan patates püresini de peynirlerin üzerine yerleştiriyorum. Güzelce yaydıktan sonra önce harlı sonra kısık ateşte arkalı önlü kızarıncaya kadar pişireceğim. Patatesleri bu şekilde kenarlara yaydıktan sonra elimle düzeltiyorum arkadaşlar. Elinizle daha kolay oluyor. Elimle yerleştiriyorum. Tavamın kapağını kapatıyorum ve patates böreğimizi pişmeye bırakıyorum. Şöyle hareket ettirince patates rahatlıkla hareket ediyorsa ve kenarlardan kızardığını görüyorsanız çevirebilirsiniz. Ben de hemen şimdi patatesimizi çeviriyorum. Tam tabağa göre oldu. Böreğimizi çevirdim. Tekrar tereyağı koydum. Tava sıcak olduğu için birazcık böyle e, tereyağımız kızardı.
Anne, hani kinetik kova evi oynayacağım da.
Hemen şimdi üzerine böreğimizi ekleyeceğim. Diğer tarafı da kızardıktan sonra böreğimiz servise hazır olacak. Maydanoz serpiştireceğim.
Bu sefer.
Ve dilimleyip servis yapacağım.